Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Sizler için pazartesi maçları için 3 karşılaşma hazırladık. Bunların geleceğini umuyoruz inşallah. Bu hafta oynanan maçları gördük. Yani doğru düzgün bir sağlam karşılaşma çıkmadı şimdiye kadar. Öncelikle yarınki maçlar inşallah düzgün çıkar da sizler de bir şeyler kazanırsınız. Öncelikle ilk karşılaşmamız Adana Demirspor Tuzla Spor karşılaşması. Adana Demirspor son 5 maçtan beri bir defa galip gelmiş. Tuzla Spor son 4 karşılaşmayı kazanmış. Ama ben Adana Demirspor bu ligin üzerinde bir takım olduğunu düşünerekten sizler için Adana Demirspor'u göstereceğim bu maçta. Son 4 karşılaşmada yenememiş. Gerçekten de birini yenmiş. Üçünde yenilmiş, berabere kalmış. Tuzla Spor iyi grafik çiziyor. Son 3 karşılaşmayı da yenmiş. Puan durumuna bakarsak Tuzla Spor 27 puanda. Adana Demirspor 22 puanda. Ben Adana Demirspor'un geride kalmayacağını düşünüyorum. Bu maçı yenip 25 puana ulaşacağını düşünüyorum. Geride kalmayacaktır. Adana Demirspor 1 diyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuzu beğenin. Ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. İkinci karşılaşma olarak Estoril Porto 2, yani amatör, Porto'nun amatör takımı. Ben bu karşılaşmayı sizler için, biliyorsunuz Estoril bu ligde birinci sırada. Gol atıp gol yemiş birazcık ama o kadar aşırı gol yemeyen bir takım. Bu karşılaşmayı yenecektir diye düşünüyorum. Ama ben yine sizler için bu karşılaşmayı üst alacağım. Çünkü Porto biliyorsunuz, Porto amatör biliyorsunuz, Porto'nun altyapısı olduğu için oradan futbolcu yetişip çıkıyor. Ben bu karşılaşmayı size üst olarak vereceğim. Porto'nun bütün maçlarında hepsinde gol atmış yani. Bu yüzden size bu karşılaşmayı üst olarak vereceğim.
Şeye çıkan, Estoril olan çıkan 1.45, 3.20, 4.25. Bu karşılaşmanın 1 ve üst çıkacağını düşünüyorum. Ama ben sizler için bu karşılaşmaya üst diyorum. Estoril 19 atıp 7 gol yiyen bir takım, 26 puanla lider. Porto 2, 16 atıp 21 gol yemiş. Yani gerçekten de çok gol atmış. Çok da gol yemiş yani. Bu karşılaşmayı sizler için ben üst düşünüyorum. Üçüncü karşılaşma olarak karşılaşması. Bu karşılaşma gözden geçirelim. Karlsruhe son 3 haftadan belli üst çıkmış maçları ve son iki maçı da kaybetmiş. Bu karşılaşmayı nasıl oynayacağını tabii ki bilemeyiz. Son karşılaşmaları, Hamburg'un son karşılaşmaları da çoğu zaman üst bitmiş. Bir Hannover mağlubiyeti var. O da kırmızı kart yiyerekten zaten vermiş maçı. Bu karşılaşmayı ben sizler için üst olarak düşünüyorum arkadaşlar. Oranlara bakacağız. 2.90, 1.85 Hamburg'u göstermiş. Canlı puan durumundan bakarsak Hamburg 25 atıp 16 gol yiyen bir takım. Bu karşılaşmayı kazanabilir. Karlsruhe 18 atıp 17 gol yemiş. Yani iyi bir grafik çizmiş. Gol yiyen bir takım. Ben bu karşılaşmayı sizler için üst olarak alacağım. Üstün oranı da 1.50 çıkmış arkadaşlar. İşte bu üç karşılaşmayı oynayın arkadaşlar. İnşallah kazanırsınız. Tahminim oranı yaklaşık 4'ün üzerinde olacaktır. İnşallah da olur. İyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.